Eğer e-ticaret yapıyorsanız bizim Shipbu sistemimiz bütün pazar yerlerine entegre. Dolayısıyla Shipbu üzerinden Türkiye çıkışlı bütün gönderilerinizi dünyanın bütün ülkelerine gönderebiliyorsunuz. Amazon gönderileriniz olabilir, toplu F B A gönderileriniz olabilir ya da Etsy gibi tek tek müşteriye göndereceğiniz ürünler olabilir. Hiç fark etmez. P T T entegrasyonu var, D H L, FedEx gibi sistemlerle tamamen uyumlu ve her şey online çalışıyor. Shipbu nokta com'a girdiğinizde Türkiye çıkışlı gönderilerinizin tüm bilgilerini giriyorsunuz. Shipbu sizin için hemen hızlı bir fiyat hazırlıyor. Aynı zamanda Shipbu sadece Türkiye çıkışlı kargolar için değil, Çin'den çıkışlı kargolar için de hizmet veriyor. Gidiyor fabrikaya, üreticinin deposuna kadar ürünleri tek tek teslim alıyor. Hatta fotoğraf ve videolarını çekerek size bu görüntüleri WhatsApp ya da e-posta üzerinden gönderip doğru ürünü aldığınızı teyit ettirebiliyor. Ve Shipbu sizin adınıza etiketleme yaparak kendi deposuna ürünleri çekiyor ve dilediğiniz lokasyona, Amerika, Avrupa ya da Amazon'un herhangi bir deposuna bütün gümrük işlemlerini kendisi tamamlayarak teslim ediyor.